Sağladıkları için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Biz Denizli şehrinde 31 Mart 2024 yılında gerçekleştirilecek mahalli idareler seçimlerinde önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben anlayışını şiar edinmek suretiyle Türk ve Türkiye yüzyılında Lider Türkiye Üretken Belediye sloganıyla 20'de 20 hedefine ulaşarak Milliyetçi Hareket Partisi olarak, Cumhuriyet İttifakı olarak yepyeni bir başarıya hep birlikte imza atacağız. Buna inancım tamdır. Bir kere daha ayaklarınıza sağlık diyorum. Denizli şehrini hizmet edemeyen Cumhuriyet Halk Partili belediyelerden kurtaracağız. Cumhuriyet Halk Partisi son kurultayında terörist Demirtaş'a selam gönderenleri, soprano Pervin Çakar'ın elini öpenleri halkımız, hemşehrilerimiz sandığa gömmek suretiyle yok edecektir. Milliyetçi Hareket Partimiz, Cumhur İttifakımız, Sayın Genel Başkanımız, Bilge Liderimiz Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin önderliğinde Türk ve Türkiye yüzyılını inşa etmeye, ülkemizi imar etmeye devam edeceğiz. Ben kıymetli abim Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan'a görev süresi içerisinde şehrimize sunduğu hizmet için hemşehrilerimiz adına, teşkilatımız adına teşekkür etmek istiyorum. Bundan sonraki süreçte de başarılar diliyorum. Kalbimizle, gönlümüzle, liderimizden aldığımız emir ve talimatlar doğrultusunda Cumhur İttifakımızın başarılı olması adına emeğimizi, yüreğimizi, alın terimizi ortaya koymaya devam edeceğiz. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.